Ay arkadaşlar baksanıza arkadaşımız bize neler getirmiş. Herkese birer tane. Evet, özür hediyesi getirmiş. Hadi bakalım İbrahim herkese birer tane dağıtsın bakalım. İbrahim dağıt bakalım. Yiğit sen de aldın mı? Yiğit hemen aldı, arkasını döndü baksanıza.
Yiğit'ten özür dilerim.
Hadi bakalım. Ay ay İbrahim bunları dağıtırken. Ay bu da ne? Ay Bırbır Patapim gelmiş arkadaşlar. Çocuklar Bırbır Patapim gelmiş. Hemen saklanın, Bırbır Patapim geliyor. Bırbır Patapim geliyor. Hemen saklanın. Hemen hemen. Herkes İbrahim koş, Bırbır Patapim gelmiş. Herkes saklansın. Bırbır Patapim gelmiş. Git saklan.
Ya bunu eti pufları ne yapacağım?
Edit puflar burada kalsın. Bırbır Patapim gidince. Ay arkadaşlar galiba Bırbır Patapim bütün eti pufları yemeye gelmiş. Ay kapıyı kapattık arkadaşlar, sakin olun.
Gelecek.
Kapıyı kapattık. Açamaz herhalde değil mi? Aa, kapı açıldı. Oy Bırbır Patapim içeriye geldi arkadaşlar, ne yapacağız? Küçücük odada Bırbır Patapim'le beraber kaldık. Çocuklar bence kaçıp onun kafasını karıştırın. Herkes koşsun, onun kafasını karıştırın bakalım. Oy Doğanur neredeyse düşüyordu arkadaşlar. Şaşkın ördek biraz dikkatli olsun mu? Aslan da fırsattan istifade bütün eti pufları mıncıklıyor arkadaşlar.
Aslan
Bırbır Patapim sizi kovalıyor. Kaçın bakalım, kaçın kaçın. Oy Bırbır Patapim'in kafası çok karıştı. Hangisini? Ha, ne?
Kötüsü aptal gibi davranıyor sana.
He. Bırbır Patapim, Bırbır Patapim'den İbrahim kaçmak istiyor. İbrahim kapıyı açma. Bırbır Patapim'in kafasını karıştırın. Hepinizi orada yakalayacak. Yanında şu an Yakup, kaçsana. Arkadaşlar bir sürü.
Kafaya büyüdüler.
Arkadaşlar Bırbır Patapim geldi, yerde delik açtı. Çocukların hepsi kanepenin üstünde kaldı. Ne yapacağız biz şimdi böyle? Çocuklar ne yapacağız sizinle böyle? Hepiniz orada kaldınız. Kıpırdayın çocuklar. Delik, aa Yiğit deliğe atladı. Yiğit hemen geri çık, hemen geri çık. Oy arkadaşlar delik oynuyor. Baksanıza çocukları tek tek içine çekmeye gelmiş bu delik galiba. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Çocukların hepsi burada kaldı. Bırbır Patapim delik açtı evde, çocuklar kaçamaz. Ay bakın o da balkon kapısından geldi işte. Şimdi sizi izliyor. Deliğe düşenler Bırbır Patapim'le oyun oynayacakmış. Ne yapacağız şimdi? Ay Yiğit deliğe atlayacak. Yiğit ne yapıyorsun? Yiğit deliğin etrafında dolaşma. Bakın oyun yöneticimiz de burada Labubu'yla beraber oturuyor. Onlar bize şimdi ipucu verecekler. Evet, Doğanur'un dediği gibi bize şimdi ipucu verecekler. Biz de delikten kaçmaya çalışacağız.
Yerde
İpuçlarınız yerde mi? Oy, puflar yerde kalmış arkadaşlar. Bu zavallı çocukların hepsi kanepenin üstünde kaldı. Ne yapacağız? Bır bır patapimle böyle. Ne yapalım Doğanur? Doğanur bize bir fikir bulsun. Ne yapalım bakalım? Bence hemen Doğanur sen deliğe düşmeden gel ipucu al bakalım.
Onlardan ipucu alalım.
Bır bır patapimden nasıl kaçacağız bakalım. Hadi sor onlara.
Nasıl kaçacağız bu delikten?
İşte size bir ipucu. Sihirli elle deliği kapatacaksınız.
Sessiz olun, ipucuyu bulabilirim.
Sonra da bır bır patapimi kovacaksınız. Arkadaşlar sihirli ele bakın. Sihirli el burada. Al bakalım Doğanur. Sihirli elle sihir yapıp deliği kapatman lazım. Dene bakalım yapabilecek misin?
Deniyorum.
Aa, kapanmadı. Nasıl kullanacağız eldiveni acaba?
Yiğit delikten çık gel buraya.
Yiğit evet yukarıya çık oğlum, deliğe düşersin. Bakalım Doğanur sihirli sözcükleri bulabilecek mi? Bu sihirli sözcük işe yaramadı Doğanurcuğum. Ne yapacağız şimdi? Yiğit'ciğim sihirli sözcükler nedir sence? Hadi bakalım arkadaşlar.
Sen bu deliği kapat.
Aa, hiçbir işe yaramadı Doğanur. Bu da olmadı. Yeni bir sihirli sözcük bulun bakalım.
Ben buldum.
Herkes bir fikir versin.
Bunun burada ne işi var? Bu bize ipucu olabilir.
Aa, evet olabilir. Belki de eldiveni onunla kullanman gerekiyordur. Doğanur hadi bakalım. Kullan bakalım nasıl yapacaksın? Bence abrakadabra demelisin. Bir de abrakadabra diyerek dene bakalım.
Abrakadabra.
Aa, arkadaşlar kapandı delik. Doğanur kapatabildin. Aferin sana, sihirli eldiven kapa. Ama bır bır patapim daha burada, baksanıza siz. Bağırmayın. Bağırmanıza gerek yok. Bır bır patapim bizimle oyun oynamaya gelmiş olabilir. Bence kutu kutu pense oynayın. Bır bır patapim de aranıza girip siz oynarken kaybolsun.
Gelin.
Hadi bakalım Yiğit sen de katıl.
Yiğit sihirli eli bırak, yine delik açılmasın.
Çabuk. Hadi. Evet sihirli el orada kalsın. Bence sihirli eli de tutun. Beraber dönün. Sihirli el. Bır bır patapimi oraya alıp kaybetsin. Bır bır patapim şimdi sen görürsün. Hadi bakalım.
Kutu kutu pense.
Allah ulan. Bizim şu şaşkın ördeklere bakın, bır bır patapimi kaybedelim derken kendileri yere düştüler. Tekrar oynayın ama önce bu yastıkları toplayın bence. Hadi bakalım bu yastıkları toplayıp Kutu kutu pens oynayacağız ve Bırbır Patapim'i yok edeceğiz buradan.
Bence de.
Bırbır Patapim bekle bakalım, şimdi çocuklar seni sihirle yok edecekler. O, aferin, odayı güzelce toplayın bakalım. Şimdi dönün bakalım. Şimdi kutu kutu pense için dönün bakalım. Sihirli el de onlarla beraber dönüyor. Bakın arkadaşlar, şimdi dönün.
Zaten ortada.
Evet, sihirli el de dönsün. Bırbır Patapim'i siz dönerken aranıza çekeceksiniz. Hadi bakalım. Kutu kutu pen. Aa, bir şaşkın ördek daha. Bu şaşkın ördekler bu işi beceremeyecek mi arkadaşlar? Şaşkın ördekler. Bırbır Patapim bile size gülüyor şu anda. Ne yapıyorsunuz? Evet, yenemezsiniz. Şimdi Lavin, şimdi bana çocuklar bakın, yönetici Labubu size bir ipucu verecekmiş.
Ne oldu lavabo?
Arkadaşlar bence koşmadan dönerseniz dikkatlice dönebilirsiniz. Hadi bakalım.
Aklıma bir şey geldi. Bunun burada patapimi diğeriyle yok edelim.
Tamam, şimdi İbrahim'cim bakın Labubu bize ipucu verdi.
Sessiz olun. Alma elinden.
Arkadaşlar şimdi biz çözüm bulduk. Bunlar çocuklar yavaşça dönecekler. Düşmeden yavaşça dönecekler. İbrahim de orada sihirli değnekle Bırbır Patapim'i kutu kutu pensenin içine alıp yok edecek. Şimdi yavaşça dönüyorsunuz. Koşmak yok, tamam mı? İbrahim hadi bakalım. Aa, aferin sana, Bırbır Patapim yok oldu. Aferin çocuklar. Kaybettiler Bırbır Patapim'i. Bu kadar basit işte. Çok güzeldi. Hadi çak bakalım. Bana da çakın bakalım. Kim bana çakacak? Aferin size. Çok akıllısınız. Çok akıllısınız. Yiğit sen de çak bakalım. Yiğit de çaksın bakalım. Hop. Aferin size. Bırbır Patapim'den kurtulduk.